Genel izleyici için uygundur.
Merhaba değerli izleyenler, CNN Türk ekranlarında yeni bir Tercih Zamanı programında birlikteyiz. Üniversiteli olma hayali kuran ve tercih aşamasında bulunan birçok öğrenci için bugün de rehber içerikler hazırladık. Zira bugün özellikle sayısal bölümden tercih yapacak olan öğrenciler ve aileler bizi çok dikkatli dinlesinler. Çünkü özellikle de fen, mimarlık ve mühendislik alanında uzman bir okulumuzu bugün ağırlıyoruz. Ve de bu alanlarda en hızlı nasıl meslek sahibi olabilirsiniz? En çok kazandıran meslekler neler? Bunlara odaklanacağız. Gelin hep birlikte en çok merak edilen sorulara yanıtlarımızı alalım. Kimden dersek İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Profesör Doktor Sayın Yusuf Baran'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Üniversitenizin bir ilk olma özelliği var. Türkiye'de yüksek teknoloji enstitüleri arasında ilk diyebiliyorum, değil mi? Buradan başlayalım, buyurun.
Tabii ki İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü ülkemizin tek enstitüsü. Adı üniversite olmayan tek yükseköğretim kurumu diyebilirim. 92 yılında kurulmuş bir devlet üniversitesi. Eğitim dili %100 İngilizce. Aslında dünyanın modern üniversiteleri model alınarak kurulmuş ve özellikle de ülkemizde ileri düzey yüksek teknoloji şirketlerine, kamu kurumlarına, toplumun ihtiyaç duyduğu tüm alanlarda nitelikli insan kaynağı hem mühendis düzeyinde hem de master doktora düzeyinde insan kaynağı yetiştiren bir kurum. Daha da önemlisi ürettiği bilgiyi teknolojiye çeviren ve teknoloji üzerinden de ülkemizin ekonomide dahil olmak üzere her anlamda kalkınmasına çok önemli katkılar sunan, eşsiz, kendi içerisinde bir model yaratan ve aslında bu modeli de Türkiye ve bütün dünya yüksek öğretimine sunan bir üniversiteyiz. En büyük gücümüz öğretim üyelerimiz. Hocalarımızın %70'ten fazlası Amerika'nın, Avrupa'nın, Çin, Güney Kore, Singapur'un en ileri düzey üniversitelerinden mezun olmuş, doktoralarını almış ve tersine beyin göçüyle ülkemize dönmüş Türk bilim insanlarından oluşuyor. %100'ü ise yani master doktora eğitimini Türkiye'de almışsa bile mutlaka bir yurt dışı tecrübesine sahip olmasını son derece önemsiyoruz. Tabii öğretim üyesi alım kriterlerimiz ve beraberindeki öğretim üyelerimizin liyakat esaslı kalitesi beraberinde bize 2023 yılında Avrupa Komisyonu'ndan Araştırmacı İnsan Kaynağı Mükemmeliyet Ödülünü sertifikasını getirdi. Bu da İTÜ öğretim üyelerinin kalitesinin Avrupa Birliği üniversiteleri standında ve üzerinde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla İTÜ aslında master, doktora ve lisans eğitimi veren, bilgi temelli yüksek teknoloji üreten ve ülkemizin kalkınma hamlesine inanılmaz destekler sunan çok özel bir üniversitemiz, kurumumuz.
Türkiye'nin teknoloji üssü mottosuyla hareket ediyorsunuz.
Birçok teknik üniversite var ama sizin başka farklılıklarınız var. Bu mottoyu da açalım dilerseniz.
Tabii biz özellikle üniversite sanayi işbirliğine son derece önem veren, sanayi kuruluşlarının problemlerine bilimsel çözümler üreten ve bu eksende de çok ciddi projeler yöneten bir üniversiteyiz. Daha da önemlisi, Türkiye'de sanırım 2 teknopark ve 3 teknoloji geliştirme bölgesi olan başka hiçbir üniversitemiz yok. Kampüs alanımız içerisinde Teknopark İzmir'imiz ve Bilişim Vadisi İzmir'imiz, şimdi de inşa süreci devam eden ve aslında kısmen biten Yapay Zeka Vadimiz tabii ki harika bir hikaye yazıyor, yaratıyor. Son 6 yıl içerisinde tam zamanlı Ar-Ge personel sayımızı 800'den 3000'lere yükselttik. Daha da önemlisi, bundan 6 yıl önce yıllık 1,5 milyon dolar yüksek teknoloji ihracatı yapan Teknoparkımız 2022'de 20, 23'te 45, 24'te 137,5 milyon dolar yüksek teknoloji ihracatı gerçekleştirdi. Matematiksel bakarsanız 91,6 kat yüksek teknoloji ihracatında dolar üzerinden bir artış yakalamışız. Bu iş dünyası ekseninde de bakarsanız aslında inanılmaz bir başarı dediğim gibi. Ya da Türkiye'nin bugün aslında kaç tane şehri bu kadar yüksek teknoloji ihracatı yapıyor, ona da açıp bakabiliriz. Ama günün sonunda Türkiye'de bir üniversitenin sahip olduğu teknoparklardan yazılan bir başarı hikayesi var. Özellikle bu sene tercih edip gelecek öğrencilerimiz için de 2026 sonu 27 gibi 10 bin istihdam ve 1 milyar dolar yüksek teknoloji ihracatını hedefleyen bir üniversite ve kampüsüz. Tabii Teknopark'taki uzman çalışan Ar-Ge mühendisleri bizlerin eğitim süreçlerine katkı sunan birer hocaya da dönüşebiliyor. Ya da üniversitemizdeki hocalarımız aynı zamanda bir yanda bilim insanı ve laboratuvar yöneten bir hoca, öbür tarafta Teknopark'ta kendi şirketini kurmuş, CEO görevini sürdüren bir girişimci aslında. Ve Teknopark'taki şirketlerin önemli bir kısmı kendi hocalarımızın, mezunlarımızın ve öğrencilerimizin sahip olduğu şirketler. Tabii bir taraftan da öyle düşünün ki yurdunda uyuduğunuz, havuzunda yüzdüğünüz, fitness center'ında spor yaptığınız, laboratuvarda araştırma, amfide ders aldığınız ama aynı kampüsün içerisinde bütün boş vakitlerinizde, uygun zamanlarınızda yüksek teknoloji şirketlerinde çalışma fırsatı bulduğunuz bir dünya inşa ettik biz.
Ve de İzmir'de öğrenci olduğunuz bir dünya, evet.
Ve her sene tabii ki ve her sene bizim öğrencilerimizin yaklaşık %25-30'u Teknopark şirketlerimizde ya kısmi zamanlı, tam zamanlı çalışıyor, ya kendi şirketini kuruyor ya da orada gönüllü ve zorunlu stajlarını yapıyor. Tabii öğrenci ekseninde öyle başarı hikayelerimiz var ki yani bir ikinci sınıf öğrencimizin kurduğu şirket 3 ay içerisinde 20 kat cirosunu artırdığını biliyorum ben.
Son yıllarda daha mı fazla girişimciliğe ilgi var sizce?
Şimdi tabii bizim buna dönük, yani hani Türkiye'de şey vardır ya, iş bulma kaygısı vardır. Biz İYTE'de bu kaygıyı sevmeyiz, dillendirilmesinden de hoşlanmayız. Hatta espriyle karışık hocam iş bulabilir miyim diyen öğrenciyi terlikle kovalıyoruz derim ben. Bizim öğrencilerimiz, mezunlarımız ya master, doktora, akademik kariyer yolculuğunu yürürler, ya bir girişimci olur, kendi şirketini kurarlar ya da en ileri düzey yüksek teknoloji şirketlerinde çalışırlar. 2024 verilerimiz mezunlarımızın %7'sinin kendisinin bir girişimci olduğu ve şirketini kurduğu, %67'sinin özel sektörde çalıştığı, sadece %26'sının onda da üniversiteler ve belediyeler, yerel yönetimler dahil kamuda çalıştığını gösteriyor. Bu bile zaten öğrenci kalitemizin ne kadar yüksek olduğunun çok net bir göstergesi.
Evet.
Ve biz özellikle öğrencilerimizin girişimci olma, kendi şirketini kurma, istihdam yaratma, Türkiye'nin ithalat ihracat dengesini lehimize dönüştürme gibi büyük sorumluluklarla onları yetiştiriyoruz. Ama bir yandan da tabii ki dünya standartlarında ve ötesinde kaliteli, uygulamalı, proje odaklı, öğrenci odaklı bir eğitim sunuyoruz öğrencilerimize.
Evet, akademik kadronuzla birlikte bu öğrencilere mentörlük yapıyorsunuz.
Tabii şimdi öğretim üyesi kadromuz az önce de ifade ettiğim gibi aslında İYTE başından sonuna bir beyin göçü hikayesi ama lehimize bir beyin göçü. Türkiye'den göç edenler değil, Türkiye'ye göç edenlerin hikayesi. Master'ını, doktorasını Amerika'nın, Avrupa'nın üniversitelerinden almış, dönmüş ve bu ülkeye hizmet eden hocalarımız. Ben hep öğrencilerimize şunu söylerim. Tabii bir yandan da şu an İYTE mezunlarımızdan Amerika'nın her eyaletinde, Avrupa'nın her ülkesinde İYTE mezunlarının çok büyük başarılara imza attığını da söyleyebilirim. Hep öğrencilerimize şunu söylerim ben. Arkadaşlar siz dünyanın en iyi üniversitelerine, şirketlerine gidecek kadar iyisiniz. Çünkü biz döndük. Çünkü sizi bizler yetiştiriyoruz. Ve biz yetiştirdiğimiz için siz gidebiliyorsunuz. Bakmayın Amerika'nın Meksika sınırında duvarlar çektiğine. Kaliteli, nitelikli, dünya standartlarında bir eğitim aldığınız zaman dünyanın bütün başkentleri sizi kırmızı halıyla karşılıyor.
Bütün kapılar açık, evet.
Aynen öyle.
Şimdi TÜİK çok yeni bazı veriler açıkladı. Yükseköğrenim istihdam göstergelerini açıkladı. Buna göre mühendislik bölümleri ilk 35 listeyi açıklamıştı. 27'si mühendislik bölümlerinden oluşuyor.
Evet.
Genelde mühendislik mezunlarına bir yığılma var gibi konular konuşulabiliyor son yıllarda ama yine baktığımızda ortalama kazancı en yüksek olan bölümlerin çoğunlukla mühendislik bölümleri olduğunu görüyoruz. Sizin üniversitenizde de mühendislik fakültesi de var ve de alt dalları da var.
Evet. Evet.
Dilerseniz mühendislik bölümünün biraz geleceğini dinleyelim sizden. Neler söylersiniz?
Tabii ki şimdi aslında mühendislikteki bu yükselişin arkasında bilgi temelli teknoloji var yine. Bilgi üretiyorsunuz, o da size teknolojik devrimleri beraberinde getiriyor. Yapay zekasından enerji mühendisliğine kadar, biyomühendisliğine kadar İşte sürdürülebilir dünya dediğinizde aklınıza çevre geliyor. Doğal felaketler dediğinizde aklınıza inşaat mühendisliği geliyor. Bilişim dediğiniz zaman aklınıza bilgisayar mühendisliği geliyor. Haberleşme dediğiniz zaman, iletişim dediğinizde aklınıza elektronik haberleşme geliyor. Gıda arzı, gıda güvenliği dünyanın en önemli konularından bir tanesi gıda mühendisliği geliyor. Tabii bir taraftan da aslında bu bilgi temelli yüksek teknoloji, değişen dönüşen dünya, sürdürülebilir dünya, yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, bu eksenlerden baktığınızda tabii ki önünüze gelen en önemli başlıklardan bir tanesi mühendislik. Mühendislik beraberinde inovasyon ve girişimciliği de tetikliyor. Bakın bugün Türkiye'nin ya da dünyanın en büyük firmaları yılda %3, 5, 10 büyüdüğünde başarı olarak, bir başarı hikayesi olarak lanse ediliyor. Ama dünyada işte diyelim Amerika'da teknolojinin merkezi Silikon Vadisi, biyoteknolojinin merkezi Boston şu anda. 2 yıl içerisinde 1 milyar dolarlık şirkete ulaşmazsanız bir startup olarak başarısız kabul ediliyorsunuz. Düşünsenize, bir startupsınız ve 2 yıl içinde 1 milyar dolarlık şirkete ulaşırsanız başarılı, ulaşmazsanız başarısız.
Kriterler bu kadar yüksek, evet.
Tabii bütün bunların arkasında temel ve uygulamalı bilimler var.
Birer unicorn olmasını istiyorlar, evet.
Onun arkasında da işte fen fakültelerimiz ve biyomühendislik bölümlerimiz var. Tabii mühendislik bölümlerimiz var. Tabii bir taraftan da şunu da söylemem lazım. Yani içinde yaşadığımız dönem mesela tasarım azımsanacak bir şey mi? Elbette ki değil. Tasarım, malzeme, bunlar yaşadığım enerji, bunlar yaşadığımız dönemin yine en önemli alanları olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi öğrenciler tercih yapacaklar, birçok kriter var bakmaları gereken. Yalnızca sıralama puan değil. Biz her zaman yayınlarımızda da belirtiyoruz.
Evet.
Üniversitelerin objektif kuruluşlarca elde ettikleri sıralamalar var. Siz hocalarımızın aldığı çok kıymetli ödüller var. Siz de gerçekten ülkemizi en iyi temsil eden hocalarımızdan bir tanesisiniz.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla biraz bunları açalım mı? Aldığınız ödüllerden bahsedelim. Hem kendiniz 500'ün üzerinde eser ürettiniz, ben biliyorum ama en güzel sizden dinleyeceğiz. Ve üniversiteniz de aynı şekilde çok fazla ödüle layık görüldü. Bu başarıyı da öğrenciler göz ardı etmemeli diyorum. Buyurun.
Evet. Tabii İYTE'de aslında biz aynı hayalin ve hedefin peşinden kenetlenerek, aşkla adanarak çalışan bir ekiple hocalarımız, öğrencilerimiz, idari kadrolarımız ve tabii ki bize inanan İYTE dostlarımız gerçek anlamda bir başarı hikayesi yarattık. Benim rektörlüğüm 6,5 yıldır devam ediyor. İYTE en son 2024 yılında Dünya Yüksek Öğretiminin Oscar ödülünü İngiltere'den Times Higher Education'dan liderlik ödülünü aldı.
10 binin üzerinde üniversitenin olduğu Asya kıtasında İYTE ortaya koyduğu performans, uyguladığı strateji ve elde ettiği başarılarla dünya yükseköğretiminin liderlik ödülünü ve Cumhuriyet tarihinde ilk. Aynı kapsamda,
Bu yüksek öğretimin Oscar'ını açalım. Liderlik ve Yılın Yönetim Ekibi ödülü notlarım arasında yer alıyor.
evet, evet, evet doğru bu ödül.
Evet.
Bu yüksek öğretimin Oscar olarak geçiyor ve Times Higher Education dünya üniversitelerini derecelendiren ve değerlendiren bir kuruluş. Tabii 2022 yılında biz aynı kurumdan uluslararasılaşma, 2023'te de Student Recruitment ödülünü aldık. Yani 3 yıl ard arda 10 alanda verilen ödüller, 3 yıl ard arda ödül aldık ve en büyük ödül liderlik ödülü Malezya'da, Malezya Kraliçesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen törenle ve ben doğrudan Malezya Kraliçesi'nin elinden ödülümüzü aldım. 2023 yılında Birleşmiş Milletler'in kurduğu Dünya Bilimler Akademisi'nin tüm dünyadan 4 yere verdiği, 4 kişiye verdiği Yılın Bilim Diplomasi ödülünü aldık. Çin'den İtalya'ya kadar olan dünyanın bu bölgesinin ödülünü bizlere takdir edildi. Son 3 yıldır üniversite araştırmaları memnuniyet anket sonuçları açıklanır. Son 3 yıldır İYTE 2023'te Türkiye birincisi, devlet vakıf toplam, 2024'te Türkiye ikincisi ve 2025'te tekrar Türkiye birincisi oldu. Rektör performansında son 3 yıldır altın madalya alıyoruz. Tabi bu on binlerce öğrenciyle yapılan bağımsız bir araştırma kuruluşunun anket sonuçları.
Evet.
Ve zaten bu bile neden İYTE sorusunun çok net bir karşılığı.
Cevabı bence de.
Çünkü şu anda aday öğrencilerin, üniversitede okuyan abilerinin, ablalarının anketleriyle belirlenmiş bir sonuç, bir yansıma. Tabii aynı zamanda tabii yani İYTE öğretim üyelerinin araştırma çıktıları, proje çıktıları, memnuniyet anketleri, bütün buralar neden İYTE sorusunun yanıtı, barınma sorununu çözmüş, ulaşım, sosyal hayat, 7/24 yaşayan bir kampüs inşa etmiş bir dünyaya biz bütün öğrencilerimizi ve ailelerini bekliyoruz.
Somut çıktılar. Evet. Son dakikamız, buyurun.
Bu arada 3 Ağustos'a kadar devam eden ve her gün saat 14'te de benim söyleşimle devam eden tercih günlerimize de tüm aday öğrencilerimizi, anne babalarını büyük bir özgüvenle ve mutlulukla bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Son parantezi de ben açıyorum. Enstitümüz bir devlet üniversitesidir. Aynı zamanda vakıf mı devlet mi diye akıllarda soru işareti kalmasın. Tamamen YÖK'e bağlı bir devlet üniversitesi olarak da noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızdan dolayı tebrik ediyorum ve daim olmasını diliyorum.
Çok teşekkür. Çok teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, tercih zamanını burada noktalıyoruz. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Sayın Yusuf Baran'dı konuğumuz. Özellikle teknolojiye dair, mühendislik bölümlerine dair son gelişmeleri dinledik. Yeniden görüşmek üzere.